Tilkinin <laughs> dönüp dolaşıp kürkçü dükkana girdiği gibi biz de dönüp dolaşıp Sirkeci Gurme Sokağı'na geliyoruz. Çünkü burada hem şimdi modern mutfak da var, böyle Avrupa mutfağının güzel bir örneği. İyi dönerciler var, köfteciler var, kebapçılar var, esnaf lokantaları var. Konya usulü güzel tandır yapan, etli ekmek yapan yerler var. Bu seferki durak ise Cağ Kebap. İlk başladığımda cağ kebap çekimi yaptım. İstanbul'da pek yoktu. Ondan sonra şimdi çok sayıda cağ kebap açıldı. Peki bu Erzurum'un içinde mi daha çıktı yoksa daha çok Oltu'dan mı çıktı? Nereden çıktı?
Yöresi, Erzurum'un yöresine ait. Yani
Evet.
Erzurum, Oltu diye bir şey yok. Erzurum yöresine, dağ köylerine daha çok.
Evet.
O zaman dağda insan kaçakçı kebabı adı.
Niye?
Öz adı kaçakçı. Tabii.
Kaçakçı kebabı.
Kaçakçılar dağ keçilerinden veya dağ keçilerden yapılırdı bu.
Ha.
Koyun falan değil, kuzu yok.
Tamam.
Sadece keçiden.
Evet.
Keçi buldukları keçileri kaçakçılar ormanda ne yaparlar? Bir tane ağaç bulurlar. Ağacı bir şiş haline getirirler.
Tamam.
Ve karaçalı külünden de tuz olarak kullanırlarmış.
Onu anlayamadım. Neyi?
Karaçalı ağacından onun külünü yandığı zaman kül bembeyaz olur.
Onun külünü. Evet.
Beyaz rafine edilmiş tuz gibi.
Anladım.
Onu da tuz olarak kullanırlarmış.
Evet.
Götürdükleri soğan yanında bir salamura yaparlarmış kendince.
Ha ne güzel.
Şişe takar, iki tane taş koyarlarmış. Cebindeki çakı bıçağıyla veya ona benzer bir şeyle yapar yerlermiş.
Nasıl yapılıyor?
Ondan sonra bu ahbap kebabına dönüşülüyor.
Evet. Evet. Kaçakçı kebabı, ahbap kebabı. Yani nasıl oluyor?
Kaçakçıdan ahbaba dönüşüyor. Köylerde mesela 3-5 ahbap birleşiyoruz. Bir tane koyun ve keçi alıyoruz.
Tamam.
Onu her evde mutlak bir tane şömine vardır.
Tamam.
O şöminede oturur, herkes o kebaptan yemeye başlar. Cağ kesilir diyelim. 6 kişiyiz biz burada. Başta bir tane bana kesilir. Ondan sonra ona kesilir, ona kesilir. Doyduktan sonra cağlar birikir burada. Artık yemiyorum. Eve çoluk çocuğa gidecek. O ahbap kebabı oldu. Ondan sonra da ilk böyle kasaba türlü yerlerde yapılmaya başlandı. İlçelere döndü, illere döndü. Şimdi hamdolsun bütün Avrupa, dünya tanıyor cağ kebabını.
Yavaş yavaş. Çok ilginç. Ne kadar yani epey bir tarihi geçmişi var.
Aynen öyle.
Öyle mi?
Anadolu'da et kültürü biraz çok fazladır. Mesela vatandaş diyelim evinde gitti oturdu yemek yedi.
Evet.
Ama yemekte et yok.
Yani ondan sonra yemek yenir mi? Yenmez. Aşağı inerken bir cağ kebapçıya ya buradan bir tane cağ versene bir. Cila niyetine, tatlı niyetine bir tane veya iki tane cağ yer. Ondan sonra gider kahve oturur, çayını içer veya işine gider. Yani kültürü çok fazla. Hele cağ kebabı ki yani rahatsız etmeyen bir şey. Ne kadar yersen ye. Cağ kebabının ben yemek olarak değil, keyfi. Hani baştan gelmiş ya, ahbap kebabı.
Peki şimdi bu nasıl yapılıyor?
Buyurun.
Biraz da onu anlatın. Geldi. Bu etin her tarafı giriyor değil mi işin içine?
Bak kuzu, süt kuzuyu bir bütün olarak tamamen alıyoruz.
Evet, evet.
Onu güzel işliyoruz. Kemikten ayıklanması, işledikten sonra sinir ve yağları ayıklanır. Kuzudan yağ ayıklıyoruz. Yani dönere yağ katmıyoruz.
Evet.
Yani eğer onları da biz ayıklamazsak biraz daha yağlı olur. Onu ayıklıyoruz. Ayıktıktan sonra terbiye marina yapmıyoruz. Etin doğal hali.
Evet. Nasıl marine yapıyorsunuz?
Taze et. İşlendikten sonra tuz, soğan, karabiber.
Tamam.
Başka hiçbir şey yok.
Anladım.
Ondan sonra şişlere takılır, ocakta pişirir ve böyle cağlarla servis edilir.
Odun kömüründe ateşinde pişiyor.
Odun ateşinde.
Odun ateşi.
Bu tarafında odun ateşinde, diğer mangalda kömür vardır. Mesela diğer tarafta Erzurum'un o civarlarda bu kesildi ve alt düzey ızgarada pişti.
Evet. Evet. Evet.
Bunun pişmemesi gerekiyordu.
Ha.
Bunun doğal ızgarada şişte kesildiği gibi servis edilirse bir bunun tadına bakın, bir de diğerinin tadına.
Bu şimdi şey olan bu nedir?
İkisinin arasındaki farkı göreceksiniz.
Bu şu anda
Bu şu anda ızgaraya girdi, mangala girdi. Alt kısmı.
şey tarafı, şu alt kısmı.
Alt kısmı. Bizim köylerde böyle yenir. Hiç ızgaraya girmeden. Onun adına da ben kosor diyorum. Neden kosor diyorum? Çünkü Kosor'da 2. yüzyıldır cağ kebap yapılıyor. Ve ızgara yoktur. Hiçbir kebapçıda ızgara mangal yok.
Bakalım bir girmeyene bakalım şimdi. Yani sadece odun ateşi görmüş.
Tabii.
Ben bunu bakalım.
Sadece odun ateşi görmüş.
Bu da çok lezzetli.
Ama o daha farklıdır. Hem
Bunu siz herhalde bunun içine koyuyorsunuz.
yok. Doğa yeme şekli bu.
Tamam. Ha böyle şeyde dürüm lavaş.
Bunu isterseniz böyle yiyebilirsiniz. Bunu isterseniz böyle yiyebilirsiniz.
Anladım. Bu da kosor oranı.
Hı, o da Kosor olarak. Çünkü 2. yüzyıldır bu Kosor'da yapılıyor. Ve bu şekilde.
Bu ızgara görmüyor. Sadece odun ateşine giriyor.
Bu ızgara görmüyor. Sadece odun ateşinde.
İkinci tarafı anladım.
Evet.
Yoğurdun tadına bakacağım. Güzel, doğal. Çok iyi yoğurt.
Manda karışımı.
İnek manda öyle mi?
Manda, inek karışımı.
Çok.
Daha fazla kullanırsak mandayı olmuyor.
Nereden alıyorsunuz bunu?
Adapazarı'nda sütler geliyor.
Ha, yapıyorsunuz.
Tuzla'da arkadaş var yapıyor. Böyle bir kaç cağ kebapçılar onlara veriyor.
Bu hiç mangal Göçoğlu benim daha da hoşuma gitti.
Mangal görmem. Bu.
Çünkü ben eti azıcık sulu severim.
Et sulu. Sulu.
Bu daha da sulu. Bu harika bir şey.
Evet, bu daha sulu.
Tuz kullanımı çok hoşuma gitti.
Özü gitmiyor.
Tam şeyinde, kıvamında. Şimdi bu Hakikaten kuzunun herhalde çok iyi zamanı. Çünkü şeyi alıyorsunuz yani süt kuzuluğundan çıkmış ama çok körpe.
Çıkmış.
Bu kadar lezzeti gelişmiş.
Yani.
Çok tabii çok süt kuzusuyken de bu kadar lezzetli olmayabilir. Çünkü daha ot yemiş oluyor.
Ya o yani evet.
Hep sadece şeyle.
Aynen. Aynen.
Bunları salatayı falan birlikte alıyorsunuz değil mi? Ezmeyi, salatayı.
Ezmeyi bu salatanın, çoban salatanın aynısından bu ezmeye yapılıyor. Zırhla yapılıyor, makineyle yapılmıyor.
Güzel. Acı oldukça. Yani bir yandan kebap yerken bir yandan da
Yani bir yandan bunlardan yiyebiliyorsunuz yani.
buyurun siz de lütfen birlikte yiyelim. Ben mesela bir cağ kebapçıya gitmiştim, yediğimde çok iyiydi. Yani ondan sonra giden birçok insan memnun kalmadı. Bazıları da memnun kaldı. Her zaman aynı çıkmıyor mu? Yani büyük şey olabiliyor mu arada? Günden güne farklılıklar işlenmekte, kuzunun kalitesinde.
Mevsimsel hariç standarttır. Ha mevsimsel şöyle. Süt kuzu başladı birinci ayda, ikinci ayda falan.
Evet.
Bitti. Ama bu ayda süt kuzu bulamazsınız.
Evet.
Bu aylarda ne olur? Ette hafif bir sertlik olur sadece.
Sert değil bu ama.
Yani
Kuzuyu nereden getirtiyorsunuz? Bunlar Erzurum'un kuzuları.
Erzurum'dan değil. Yine o da mevsimsel değişiyor. Şimdi baharın ilk süt kuzu başladığında Edirne, Balıkesir, Ankara şu anda çok güzel. Eskişehir. Mevsimine göre değişiyor böyle.
Bu ne?
Yani bir yere bağlı değiliz. Şu anda Edirne, Balıkesir karışık.
Bunu Edirne Balıkesir farkı ne?
Tek değil. Birisi çok yağlı olur, birisi normal olur. İkisi birbirini dengeler.
Hangisi yağlı?
Edirne biraz daha yağlı.
Edirne mi daha yağlı? Güzel. Biraz yağlı olması güzel tabii, yağ şart.
Tabii. Hiç et yemeyen bayanlara hamdolsun burada et yedirme alışkanlığını getirdi.
Bu yenmez mi ya? Çok çok lezzetli.
Yani en güzel şunu diyorlar, kokmuyor diyorlar.
Yo. Ama
Yani kokmaz tabii. Sen kaliteli kuzu alırsan, kendin işçiliğini verirsen.
tabii kokuyor ama biraz kokuyor yani iyi kokuyor. Bence mis gibi kokuyor bu.
<laughs>
Yani o kötü kokmuyor. Yani kokmayan şey de mis gibi çok güzel et kokusu geliyor.
Mis gibi et kokusu yani. Yani et kokusu da gelmez, et yediğini nereden anlayacaksınız?
Yani güzel, çok hoş et kokuyor. E ne olacak o zaman şunu mu yiyelim?
Yani ben niye yiyeceğim?
<laughs> Bu hiç kokmuyor.
Yani.
Peçete yiyelim o zaman.
Fiyatlar nedir? Onu da söyler misiniz böyle şiş başına mı?
Fiyatlar Erzurum'da aynı. Bir şiş 8 lira.
Bir şiş.
Evet.
Onun dışındaki değer mesela yoğurt ne kadar?
Olsa ne olur? 5 lira. Yani salata irili ufaklı fiyatlar fark ediyor. Ama şu gördüğünüz 5 lira. 5 lira. 5 lira. 5 lira. Hepsi 5 lira.
Anladım.
Ha bunun bir tanesi 8 lira.
Bir kişi diyelim. İki şiş yese 16 lira.
16 lira.
Garnitür 16'nın içinde.
Para alınıyor.
Şimdi sizin bu tatlınız çok meşhur. Biraz da ondan bahsedin lütfen.
Kadayıf dolması.
Kadayıf dolmanız.
Kadayıf yaprak sarma gibi.
Evet.
Açılır. İçine ceviz konulur. Ondan sonra sarıldıktan sonra yumurtaya bulanır.
He.
Yumurtaya bulandıktan sonra kızgın yağda kızartılır.
Kızartılır.
Soğuduktan sonra şerbet dökülür ve o şekilde servis yapılır.
Ben şerbet dökmeden istedim tadına bakmak için.
Yani ortadakinden alabilirsiniz.
Şöyle müsaadenizle elimle bakacağım.
Tamam. Tatlı kurabiye gibi böyle.
Şerbete gerek yok buna.
Yok.
Tatlı.
Girmiş çıkmış. Süzülmüş şerbeti.
Güzel. Buna kadar.
5 lira.
Peki Özcan Bey, güzel bir iş yapıyorsunuz. Bu tek şubeniz mi şimdi? Baş...
Tek şubemiz şu anda.
Oh. Bu şey.
Şu anda tek şube.
Ben buraya Gurmeler Sokağı diyorum zaten. <laughs> İstanbul'un Gurmeler Sokağı'nın hemen girişinde.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Siz de sağ olun.
Şeref verdiniz.
Şeref bize, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi uzun süredir cağ kebabı yememiştim. Çok belki de o yüzden iyice özlemişim. Şimdi İstanbul'da çok cağ kebapçısı açıldı. Ben de bir yeri çekmiştim. Ondan sonra bazı eleştiriler aldım. Çektiğim yerle ilgili olarak. Birçok okuyucum da benim bu Sirkeci'de Gurmeler Sokağı dediğim ya da Gurme Sokağı dediğim yerdeki cağ kebapçıyı tavsiye ettiler. Gerçekten de çok lezzetli. Şimdi burada tabii denge önemli. Yani et iyi olacak, yağ tuz dengesi iyi ayarlanacak. Ve şu anda da etin çok iyi zamanıymış, Özcan Bey söyledi. Süt kuzuluktan çıkmış ama körpe kuzu doğal, güzel, lezzetli. Şimdi bir de insan bu işi yapınca hep yeni şeyler öğreniyor. Ben de yeni bir şey öğrendim. İki türü var bunun. Bir tanesi normal odun ateşinde pişiyor, sonra da mangala konuluyor. Diğeri de konulmuyor mangala son anda. Kosor diyor buna burası. Başka adı da varmış galiba. Ama Özcan Bey kosor dedi.
Onu isteyeyim bence. Çünkü o içi biraz daha pembe, daha sulu, çok lezzetli. Bir tanesi 8 liraymış. Bence 3 tane ideal, 2 ya da 3 tane. Burası da çok hoş bir yer. İnşallah yolum buraya düşer tekrar ama tabii zor olan bu Gurmeler Sokağı'nda o kadar güzel lokantalar var ki ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. En iyisi birkaç arkadaş gelip 3-4 lokantayı deneyip azar azar yemek bence. Alaçatı'dan arkadaşım Leyla Tabrizi İstanbul'da butik bir pastaneden bahsetti. Leyla Hanım son derece seçici bir damağa sahiptir. Öyle her şeyi beğenmez. O da tavsiye eder etmez ben de çekim programıma almak istedim. Emel Hanım, önce çok teşekkür ederim kabul edip bizi bu tezgahınızı açtığınıza. Çok az ve öz görüyorum burada. Ülkemizde maalesef her şey gibi pastalar da fabrikasyona döndü. Ve çünkü raf ömrü olsun diye uzun süre yapılıyor. Hazır şeyden yapılıyor değil mi? Genellikle nasıl yapıyorlar büyük markalar pastalar?
Genellikle Hollanda ya da Almanya menşeli ama bir sürü ülkede var artık. Her şey yani büyük çuvallar içinde döküyorsunuz ekler oluyor, döküyorsunuz pasta oluyor, döküyorsunuz Emel oluyor, döküyorsunuz Vedat Milor oluyor bile olabilir.
Ne geliyor oradan?
Tozlar, büyük çuvallar.
Tozlar yapılıyor.
Dolayısıyla ustanın hiçbir şey bilmesi gerekmiyor.
Kimyasal da var tabii onlarda.
Tabii tabii. Tabii.
Ustanın olsun
Lezzet kimyasal ayarlanmış, kıvam kimyasal ayarlanmış ama bebeklerimize...
ve kilo da aldırıyor herhalde.
Evet. Gerçekten bir meselem var benim. Ben pasta yemeden duramıyorum. Ama kötü pasta yiyemem. Bir de kilo alarak mutlu olamam. Bütün bunları nasıl birleştiririzle ilgili 4 yaşından beri okuyorum. Bunlar da hem lezzet hem de bebek maması kadar saf olmalılar ve siz çok iyi biliyorsunuz. Bebek maması kadar saf olmazsa sırf bu yüzden kilo alıyoruz.
Çok doğru. Şimdi yavaş yavaş başlayalım isteriz. Küçük önce bu çayla yaptığınız kurabiye diyelim. Bu nedir? İlk şey yapın.
Bu bir bademli kurabiye ve benim her zaman istediğim gibi bademi çok, cevizi çok, hamuru incecik olsun istediğim bir kurabiye.
Öyle.
Sanki şeker yok gibi içinde. Çok az mı şeker kullanıyorsun bunda?
Biz çok az şeker, her şeyimizde çok az şeker kullanıyoruz. Ne kadar kıtır kıtır, hamur ince, unlamadan tezgahı açıyoruz.
Diyorum. Gıdırı. Unlamadan açılmış öyle mi?
Eğer birisi size diyorsa ki kurabiye yap, tezgahı yapışmasın diye unla ve üstüne tabii un yiyoruz.
Un yiyorsun.
Onunla dostluğu kesin.
Siz nasıl yapıyorsunuz?
Biz folyo üzerinde açıyoruz, şeffaf folyo. Tabii o kadar yumuşak ki kıtır olsun diye henüz kesemiyoruz. Donduruyoruz çiğ hamuru, yarım saat bekliyoruz ve sonra kesiyoruz.
Sonra kesiyorsun. Biz skonumuza bakalım şimdi. Bu skon. Evet.
Bu da dereotlu krema ve beyaz peynirle hazırladığımız skonlar.
Skonu valla Amerika'da yiyorum. Bu çok daha iyi. Yani tereyağı da var içinde.
Aa. Bizde tereyağdan başka personelin pilavında bile başka bir şeyimiz yok.
O yüzden böyle gevrek oluyor herhalde.
Evet. Evet.
Şu şeye bakayım, bu patlıcanlı dediğiniz öyle mi?
Közlenmiş patlıcanlı. Onlar
Üstünde nedir?
üstündekiler kaşar peyniri.
Ha, kaşar.
Ben köylük bir yerde oturuyorum. Orada bahçede odun ateşi yakıyoruz. Patlıcanları közlüyoruz.
Bu olağanüstü. Kaşar peyniri tadı gibi gerçekten olağanüstü.
Çok teşekkür ederim.
Patlıcanın lezzetine yani boğaça diyeyim bunu, yani tipi bir şey, bu kadar iyisini hiç yememiştim.
Evet.
Gel yemiştim. Bir kere kabuğu incecik. Patlıcanı mis gibi ve bir de kullandığınız kaşar da belki eski kaşar. Onun da lezzeti var. Gerçekten yememiştim bu kadarını. Herhalde kiloyla satıyorsunuz.
Evet.
Ne kadar?
Valla tuzlu çeşitlerimiz 45 lira ile patlıcanlı epeyce yüksek bir fiyatta.
Yani bu olmuş.
Evet, 75-80 lirasında ama bir de şöyle bir özelliğimiz var.
Bu şey 70'e 80 kilosu mu?
Evet. Bir de açıldığımız günden beri yaklaşık 20 yıl oldu Vedat Bey. Dara almadan bir tek fındık tanesi bile satmadık. Bu aşağı yukarı her pakette 5 lira kutuya fiyat almıyoruz, bedel almıyoruz anlamına geliyor ki bunu Türkiye'de ve dünyada yapan bir tek ben varım.
Yavaş yavaş tatlara geçeyim isterseniz şeyde. Önce şundan başlayalım. Bu bir kup yapmışsınız. Beyaz çikolata şey frambuaz.
Frambuaz. Siz de benim gibi frambuaz seviyorsunuz galiba.
Muhakkak, kesinlikle.
Evet. Bu bir trifle, İngiliz tatlısı ama biz içkisiz versiyonunu yapıyoruz.
Hı. Çok çok güzel. Çok basit yani, sadece kendi suyu var, beyaz kule, krem şantiyi ve şey beyaz çikolata.
Evet. Evet. Beyaz çikolata. Aynen öyle.
Eminim bu ne kadar? Bu trifle ahududulu.
7 lira Vedat Bey.
Hani gayet uygun fiyatı. Bu boyut mu oluyor normal porsiyon bu şeydi.
Evet. Eğer paket alıp götürecekseniz bardaklarda oluyor. Aşağı yukarı bu boyda, evet.
Meyve sonra eklere geçelim. Şu ekleri bir konuşalım.
Olması gerektiği gibi gayet ince, kreması lezzetli. Hamuru gayet ince açmışsınız ya da açılmış. Evet.
Onun bir sebebi var.
Hı.
Onu da dünyada herhalde bir tek ben yapıyorum.
Nedir?
Çünkü ekler pişerken fırın kapağını açmamak gerekir. Yoksa sönüyor. Ama fırın kapağını açmazsanız da hamurdan çıkan rutubet, buhar fırının içinde kalıyor.
Öyle mi? Hı.
O da söndürüyor.
Hı. Hı.
Yine bu küçük aklımda şey diye düşündüm. Kapağı açıp kapatma diyor. Ama kapağı baştan kapatmazsan o zaman Kurander derdi ya annelerimiz, ceyran olmaz.
Hı. Hı.
Dolayısıyla bizim eklerlerimiz fırın kapağı kapatılırken tam kapatılacağı sırada yanmasın diye bir tahta kaşık sapı araya sıkıştırılarak kapatılıyor.
Hı.
Yani bir çeşit baca olmuş oluyor.
Evet.
Ama kurander olmuyor. Dolayısıyla buhar dışarı çıkınca rutubetle hamur kalın olacağına pimpon topu kadar ince oluyor. O zaman daha çok iç alıyor içine.
Enteresan.
Dolayısıyla ince bir hamur ve ısırınca fışkıran beyaz çikolatalı bir iç.
Bir krema, beyaz çikolata, beyaz çikolata. Çok güzel. Bunu ne kadar veriyorsunuz? Bir tanesi.
Eklerlerimiz 12 lira.
Çok güzel. Bunu bitirmeyeyim çünkü ben birkaç daha hoş şey gördüm.
Ne arzu edersiniz?
Tatlı. Portakal kokuyor. Hmm.
Çünkü yağ kullanmamak için portakal suyuyla yapıyorum bunu.
Ya bunda biraz şeker var, yağ yok.
Evet. Bu yağ hiç yok.
Hiç mi yok?
Ama şöyle içinde çikolata var.
Çok az un var. Evet, yani unda şeyde çikolatada yağ var tabii yani elbette. Şeyde.
Ama hiç yani bizim eklediğimiz bir yağ yok.
Çok lezzetli. Bunları nasıl tasarladınız bu pastaları?
Şöyle oluyor. Gözlerimi kapatıyorum ve şöyle bir şey yemek istiyorum diye hissediyorum.
Ne yapıyorsun?
Ve ondan sonra yapıyorum.
Mesela pardon.
Mesela bu Celile. Yani şu frambuazın ahududu mu diyeceğiz?
Evet.
Nasıl uzlaşacağız bu konuda bilmiyorum ama ahududu veya frambuazın bu bitter çikolatayla olan zıtlığı. O zaman bir de tabii şöyle bir şey istiyorum. Düzgün olmasın çünkü sırf düzgünlük uğruna kenarına bir şeyler, üstüne bir şeyler, sertleştiriciler değil.
Hmm.
Bizim bütün pastalarımız böyle. Kepçeden plaf diye düşmüş gibi. Böylece koruyucu ve sertleştirici, kıvam verici yok.
Bana modern sanatı anımsattı biraz. Şekilleri böyle gayet hoş. Peki ne yapalım şimdi? Daha üç şey daha var önümde. Azar azar denesem.
Peki mesela Celile ile başlayalım mı?
Celile'ye başlamayayım. Ben şu şeyle başlayayım.
Peki.
Celile bitireyim. Bunda ne un var,
Bunda un yok.
ne şeker var, yağ da yok.
Şeker yok. Yağ var.
Ya o kadar.
Çikolatanın kendi yağı var.
Un ve şekersiz.
Ancak un ve şeker olmadığı için çok uzun süre çok tok tutuyor ve de gluten olmadığı için
Evet.
İçinde insülin salgılanmıyor. Dostlarımız bunu şöyle tüketiyorlar Vedat Bey. Alıp küçük küçük parçalara kesiyorlar. Bunun bir noktası bile o kadar yoğun çikolatalı ki.
Evet. Korkunç yoğun.
Evet, kahvenin yanında bir küçük nokta ve diyorlar ki o gün bütün çikolata ve pasta keyfimi yerine getirdim. Bu öyle güzel bir joker gerçekten de.
Olağanüstü. Evet. Bunları nasıl fiyatlıyorsunuz?
Bunun bir kişiliği 8,5 lira. Bu Celile'nin bir kişiliği 8 lira. Çilekli ev pastasının fiyatı ise tamamen çileğin pazardaki fiyatına göre değişiyor.
Çilek de güzel ayrıca. Bulmuşsunuz. Vay Emel Hanım, fiyatını gayet uygun tutuyorsunuz.
Afiyet olsun.
Tek başına bir işletmek işi. Çok zor bir şey bu. Çünkü ölçek büyüdükçe maliyet düşer.
Hı hı.
Birim maliyeti düşer.
Hı hı.
Biraz da fabrikasyonlaşmanın bir nedeni de budur. Bunu bu fiyatlarla nasıl yapıyorsunuz diye sormayacağım. Çünkü değiştirmeyin fiyatları, gayet uygun. Benim tahminim herhalde çok iyi hesaplayıp şey olmuyor.
Hı hı.
Atılma olmuyor. Bir de herhalde çok kimse çalışmıyor. Çok çalışıyorsunuz, emek harcıyorsunuz.
Aynen öyle.
İkincisi yani kendi kendinizi sömürüyorsunuz. Denebilir. Ama severek yapıyorsunuz.
Ama çok mutluyum.
O yüzden ne güzel. İnsan yani mutlu olduğu işi yapmalı zaten. Harika. Peki öteki de denemek isterim.
Peki, sizi Celile ile tanıştırayım ben o zaman.
Şimdi göstersin memnun. Peki çok teşekkür ederim.
<laughs> Celile Hanım bu pastayı benim ilk kez ürettiğim gün meğerse doğum günü olduğunu öğrendiğimiz bir...
Ha, gerçek bir ev.
Evet, dolayısıyla dedik ki bu pastanın doğum günü de sizinkiyle aynıymış.
<laughs> Ay ne güzel. Ay çok güzel kesin.
O da Celile olsun dedik.
Aa, şimdi anladım. Siz Celile Hanım için yaptınız o pastayı yani.
Celile Hanım bizim pastamıza ismini vermiş oldu.
Çünkü o gün doğum günüydü. Bu pastayı yapmıştınız.
O gün doğum günüymüş meğerse.
O zaman bu da Celile Hanım pastası.
Evet.
Ama tam benim sevdiğim gibi çünkü bol meyveli, şeyi de pandispanyası da bitter çikolata gibi. Değil mi? Yani şey, biraz da beyaz çikolata var galiba içinde ama bol nefis frambuazlı.
Evet, evet.
Çok hoş pastalar, çok doğal. Bunları yemekle günah işlemiyor muyuz şimdi?
İşliyoruz.
Biraz işliyoruz.
Biraz değil, bayağı işliyoruz.
Epey işliyoruz.
Bu konunun hiç pazarlık payı yok Vedat Bey. Şeker ve un beslenmemizde olmamalı.
Doğrusu o.
O zaman sadece bunu yemek gerekiyor.
Evet, kırıkraklarımız var.
Hı.
Sabah.
Öyle mi?
Şimdi sabah önemli bir öğün. Doymak lazım ama roka ile maydanozla da doyamayız. Kuzu değiliz ki. Bir şey gerekiyor.
O da çok iyi şeyler roka, evet.
Evet ama sonra 11.30'da acıkmaya başlıyoruz. Onun için de unsuz başka ekmek muadili ürünlerimiz var. Onları yiyince günah için birazcık yer açılıyor.
Hı.
Ben öyle dengeliyorum.
Güzel. Hayat bir denge işi. Güzel bir şey bulunca kaçırmayacaksın. Bir de o zaman yemediğin için strese giriyorsun. Onun verdiği stres belki onun sağlığa zararı yemenin verdiği zarardan daha kötü.
Ne güzel söylediniz.
Onu dengeleyebilirsiniz ama böyle güzel şeyler bulunca dengelemek lazım. Bunları siz fiyatları da çok uygun tutuyorsunuz. Yine bir sorayım. Bunların dilimi ne? Nasıl satıyorsunuz? Şeyi ne?
Celile 8 lira.
İnanılmaz.
Ve yıllardır da değişmedi onun fiyatı. Sadece çikolatayla üretilmiş olmasına rağmen hani unun fiyatını çikolatanın fiyatıyla karşılaştıramayız bile.
Hı?
Unla çoğalmış bir ürün değil, ona rağmen 8,5 lira porsiyonu. Çilek ise mevsiminde 8 lira, yani çileğin bol olduğu aylarda 8 lira. Sonra kışa doğru çilek ne kadar pahalanırsa o pastada gününe haftasına göre değişiyor.
Biraz pahalanıyor. Çikolatayı nereden alıyorsunuz?
Belçika'dan alıyoruz çikolatayı.
Bazıları Fransızlar Belçika çikolatası şey diyor, yani biraz egzajere ediliyor. Yani tabii çok çok iyi çikolata ama sanırım İsviçre, Fransa'da da çok iyi çikolatalar var şu an özellikle.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Çikolata şeyde gerçekten
Bir kardeş kıskançlığı var orada gerçekten.
olabilir.
İsviçre, Fransa ve Belçika arasında kral kim diye.
Tabii İsviçre'de büyük markayı dışarıda tutmak lazım.
Evet.
Yani onu dışarıda tutmak lazım, o da şey. Ama böyle artizanal hala kalmış var.
Hı hı, hı hı,
Bu daha çok batıda olan bir model, sizin gibi model. Yani tamamen artizanal, küçük aile işletmesi.
hı hı.
Ben çok az görüyorum. Bu ama siz uzun zamandır yaptığınız için. Peki ben niye bilmiyordum? Leyla sağ olsun hakikaten. İyi ki söyledi. Yani böyle bir yerin varlığını da öğrenmek bu iş yaptığım işinde güzel taraflarından biri. Devamlı soruşturuyorsunuz, devamlı yeni yerler keşfediyorsunuz ve şaşırıp kalıyorsunuz. Ve her zaman sürprizlere gebe. O da hayatı güzelleştiriyor. O zaman böyle küçük günah işlemek de günahtan çıkıyor bence.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Zevk alıyor. Peki Emel Hanım, çok çok teşekkür ediyorum bu fırsatı sağladığınız için. Çok keyifliydi sizle sohbet etmek. İnşallah çekim dışında gelip tekrar sohbet ederiz. Güzel güzel.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sizi burada görmekten çok mutlu oldum.
Düşüncelerimi çekim sırasında belirttim. Bu kadar titizlikle ve kaliteli malzeme kullanarak hazırlanmış fabrikasyonu olmayan pastaları İstanbul'u bulmak çok çok zor. Yani büyük pastanelerde yok. Bildiğim bir tek yer şu ana kadar daha önce de çektiğimiz Bebek'teki bir yerde. O da bir hanım. Aşağı yukarı aynı yaşlarda Emel Hanım'la, o da çok hoş bir hanım. Ve dikkat ederseniz gerek o hanım gerek de Emel Hanım son derece ince insanlar. Çünkü bazı pastalarda şeker de yok, un da yok. Özellikle Emel Hanım'ın fiyatları da ilgimi çekti. Yani bu kalitede bu fiyat beni şaşırttı. Lezzetler çok iyi. Yalnız unutmanız gereken bir şey sadece pastalar değil. O biraz daha pahalı ama gerçekten çok emek istiyor. O küçük boğaçlar var ya hani patlıcanlı, közlenmiş patlıcan ve eski kaşarlı. <laughs> Yani ona insan gerçekten biraz birkaç sefer yedikten sonra onun abonesi olur. Ben çok sevdim. Bir yeri daha varmış. Biz çekimi Etiler'de yaptık. Bir de Nişantaşı'nda çok bilinen bir hastanenin karşısında küçük bir butiği var.